Herkese merhaba. Ben biliyorsunuz ki sus bir.
Herkese merhaba.
Evet, şimdi benim de kanalım var. Dur lan Bilal, gel önüme. Daha videoyu tam girmedik. Şimdi benim de kanalım var. Oyun noktası. Ona gidip abone olun. Minecraft logosu var. Daha oyuncu böyle. Ona gidip abone olun. Bu çocuğun da kanalına abone olun. Yoksa sizi de burada keserim, tamam mı lan? Yürü gidin lan.
Kanalın ismi Bilal Oyunda, arkada Masarat var. Orada bak.
Lan gerizekalı, ben patronum, seni döverim bak.
Evet.
Ha şimdi hadi hikayeye geçelim. 1, 2, 3.
2, 3.
Lan fakir, sen niye gelmedin bu gün işe? Seni döverim ha.
Tamam ya.
Şimdi bugünkü benim tarlama yapacağım. Ardından başka bir tarla da var.
Tamam.
Benim ikinci tarlam.
Tamam. Hemen. Allah.
Anam ben açlıktan ölüyorum. Ocak lazım bana. Ocak nerede var?
Bende ocak yok.
Ocak yemek için.
Değil.
Oğlum ben açlıktan ölüyorum. Çiğ et de yiyemem. Ben hiç ocak...
Ben sana yemek verebilirim.
İskelet var lan. Fakir bana yemek hazırla.
Ben... Tamam.
Oğlum Creeper. Ananı. Creeper patladı. Ulan fakir, bunlar nasıl geçiyor bizim buradan?
Ne bileyim.
Kapıları kapatmadın mı?
Kapattım, koydum.
Bana acil yemek lazım, öleceğim.
Vereceğim. Benim evime git. Aşağı katta var.
Lan senin evinde yemek mi var lan?
Dur. Yaptım.
Hem koy, ondan sonra gel gidip bizim ikinci tarlama. Ben senin evinde yiyeceğim alacağım ama inşallah
Hı. Orada yemek yiyeceğim yok. Heh.
dur abi alayım. Şundan alayım.
İkinci tarlanı buldum.
Pancar var.
Pancar.
Bu değil lan, gerizekalı diğeri. Kırmızı kırmızı.
Ha buldum.
Getirip bana getireceksin onları. Gene benim sandığıma.
Yes.
<coughs>
Oo.
Bana ocak yapmam lazım. Bak sana kazma yapacağım, sen de gideceksin.
Bende ocak var.
Yiyecek ocağı. Pişirme.
Ha yok.
Yoksa niye var diyor.
Ne bileyim unuttum.
Yüksek. Hemen yapıyorum.
Ben senin maaşını az önce 2 tane yaptım bugün. O yüzden sana 4 tane vereceğim.
4. Diğer kalan tohumları ne yapayım?
Oraya ek.
Tamam, ekersem kalıyor.
Bak buraya ekmemişsin gene. Ve bunlar niye büyümüyor?
Ne bileyim. Biraz büyümüş. 18 tane tohum kaldı. 28 tane de turp buldum. Ay pancar. Dırıt dırıt. Allah. Diğer kalan tohumları ne yapayım, kalan tohumları?
Başka ne bileyim, oradaki sandığa koy.
Heh. Hop. Hop.
Bilal sana 9 tane altın versin. Şuradaki boşluğu doldursam creeper patladı ya.
Tamam.
Bak gel yanıma gel. Nerede bu? Nerede patlamıştı mı şurada? Şu deliği dolduracağım. Ben de sana 9 tane altın vereceğim.
Nereyi?
Ekstra 9 değil. Maaşın 9 olacak.
Heh.
Aa, bu boşluğu dolduracaksın, tamam mı?
Dur. Tamam. Toprak.
Attım.
Heh. Tamam yeter.
Doldur bu boşluğu. Kesin böyle. Şu deliği de kapat.
Hangi? Heh.
Bunu şurada bırakayım, tamam. Maaşın.
Bayağı zenginmişsiniz ha siz de.
Al.
<laughs>
Ne yaptın, ne dedin sen? Ya sen ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Döverim. Gel buraya lan.
Şaka yaptım.
<clears throat> Gel, evden kovuluyorsun.
Çık çık çık. Kilitledim. Kilitledim. <laughs> Kilitledim ben kapıyı.
Sen görürsün.
<laughs> Şaka yaptım ya. Hey, kırma yok. Hayır, öyle bir şey yok.
Kapat lan burayı, gerizekalı, kapat. Sen görürsün görürsün görürsün. Alarmı çalıyor.
Ne oldu?
Şimdi bütün köyler sana dalacak.
Dur ya, ben kendim köpek alacağım.
Tamam.
Hadi.
Hı. Şu açız ya açız. Ne olsun? Aa, sen benim bütün ekmeğimi almışsın. Ay sen burada ne aldın? Pasta.
Pişmiş biftek.
İki tane bitfek var bende.
Ben bunları niye besleyemiyorum? Dur.
Onlar bitfek diyor. Hop. Tamam. Kurabiye. Sen öldürürsen ne olur?
Otur.
Allah!
Lan!
<laughs> Canlı! Cansız! Cansızlar!
Lan Bilal!
<laughs>
Bilal öyle bir şey yok dedik sana.
Cansız! Cansız ona ne hileci? Hiçbir şeyini almadım lan. Ya öldürme. Çıkarım ha.
Sen öyle yapıyorsun bana. Sen de geber. Yarım saattir evcilleştirme.
Kemik veriyorsun, o da iyileştiriliyor.
İkiden fazla ya evcilleştiremiyorum. Otur. Şunu şuraya.
Ya öyle bir şey yok, şimdi orayı tekrardan yapacaksın. Vurma var ya, senin anasını ağlatırlar sana.
Köpeklerim.
Ha.
Ben onları öldürürüm.
Gerizekalı 3 tane köpek öyle bir demir çatıyor ki.
Hadi gelsin satacak. Altın kılıncım var, altın.
Bekle. Benim de elmas.
Var.
Nerede? İp neredeydi? Lan!
<laughs> Bana ne, cansız yok. Canlı olacak.
Görürsün şimdi.
Hayır yapma. Yapma. Düşündüğüm şeyi yapma.
Envanterine bak.
Ya ne? Aa! Aa, ölümsüz. Ölümsüz var. Kaç kaç, ölümsüz var. Ölümsüz.
Ne?
Ölümsüz canavar.
Nerede?
Çıkıyor ama eşyalarını ver. Tamam hadi.
Veremem ki, gittiler.
Tamam hadi düzgün oynayacağız.
Bak şimdi başka bir şey oynuyor. Hani göster onu da öldüreyim.
Aa, ölümsüz ha. Tamam hadi.
Bir daha köpeklerime vurursam ama seni öldürürüm.
Tamam.
Öldürdün mü birisini?
Evet.
Böyle sıçtı.
Hadi. Hadi.
Neyse bir şey olmaz, gene evcilleştir.
Tamam. Hadi. İş istiyorum ama daha da iyi. Bana güzel bir iş ver. Tarımcılık istemiyorum.
Sen de köpek istiyor musun?
Yok. Ben tarımcılık bir şey istiyorum. İş. Merhaba. Güney. Ben iş istiyorum ama evini temizleyebilirim. Yemek hazırlayabilirim. İstediğin şeyi yapabilirim ama tarımcı olmak istemiyorum.
Sen de buraya geç. Sen de
Aa, piyano.
buraya geç. Gel evimden çık.
Tamam. Hadi bana iş ver. Ne oluyor, bana iş ver. Ne yapıyorsun?
Ona ayakta durmuyordu var ya, senin ağzına sıçar. Al bak sana ocak vereyim bak. Sana bir tane iş vereceğim.
Ha?
Güvenlikçi olacağım.
Yes. Şehir güvenliği.
Al bak sana ocak vereyim bir tane de.
Şehir güvenlikçisi.
Hı hı. Zombiler öldüreceğim.
64 tane verdi.
Al kıyafet.
Dur, benim kıyafetim var.
Ha, dur kaskı geri ver. At bana.
Ah.
Al bunu.
Al onu.
Zincir olan her şeyini.
Hemen onu alayım zincirleri. Ben Batman'im.
Al dur.
Batman. Ay bu ne lan? Bu ne ya? Ölümsüzlük. Bana ölümsüzlük şey gelmedi.
Ne ölümsüzlüğü.
Bana hiç ok gelmedi. Yay.
Attım.
Gelmedi.
Attım.
Gelmedi.
Attım lan.
Gelmedi.
Ha dur lan, oku attım.
Ha ben. Aa sen ölümsüzsün. Heh, böyle. Hadi canlı ol.
Ha çık şimdi evimden.
Gel.
Git millet koru. Bilal!
Tamam tamam.
Doklarım gelin doklarım. Gel. Sen de gel. Sen de. İçeri girin. Gelin peşime.
Buradayım.
Gelsene lan. Gel.
Şehrin dışında mı duracağım? Gelemezler ki. Anamı! Örümceğe!
Dur. Ver. Bağla. Gel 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 gel.
Allah! Canavarlar var.
Gel.
Bunlar bana saldırıyor. Yardım edin. 14 dakika oldu.
Ananı gel lan gerizekalı köpek.
14 dakika oldu.
Gerizekalı köpek. Gel buraya köpek. Nerede bu? Tamam ikinci bölüme geç. Üçüncü.
Arkadaşlar bugün buraya kadardı videomuz. Yine görüşürüz.